Forpus Orcu kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizinle bilgilerimizi paylaşacağız, aktarmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz ne olsun? Bugünkü konumuz şu olsun arkadaşlar. En çok gelen sorulardan yine bir tanesi. Forpus papağanı sahiplenmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Evet arkadaşlar, ben size yardımcı olurum. Sizinle bilgilerimi paylaşırım. Yeter ki siz Forpus papağanı hakkında bilgi almak isteyin. Forpus papağanını nasıl sahiplenmek istiyorsunuz? Niçin sahiplenmek istiyorsunuz? Öncelikle ilk karar vermeniz gereken konu bu. Ne demek bu? Konuşturmak için mi? Kendinizi alıştırmak için mi? Yoksa büyütüp işte ne bileyim eşe atıp yavru almak için mi? Yani onunla ilgili kurgunuz önemli olan, düşünceleriniz önemli olan. Ben de tabii ki ona göre cevaplıyorum sorularınızı. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Bu arada artık sorularınızı sadece YouTube'dan cevaplayacağım. İzleyen arkadaşlarım bilgisine. Instagram'dan, DM'den sadece kuş sahiplendirme yapacağım. Yani sahiplendirilecek kuşlar için oraya yönlendireceğim oradan soru soran arkadaşları da. Arkadaşlar amaç önemli. Forpus papağanı dediğim gibi muhabbet kuşu gibi çok bir ürkekliği de olmayan bir kuş. Ama nasıl sahiplenmeniz gerekir? Amacınıza göre sahiplenmeniz gerekir. Ne demek bu? Eğer Forpus papağanını kendine alıştırmak istiyorsan veya konuşturmak istiyorsan çok ufaktan alman lazım. Sana çok alışık olması lazım. Evde mesela başka hayvanın olmaması lazım. Evde dediğim onun yaşadığı ortamda. Mesela gördüğünüz gibi Sakız, kızım ismini Sakız koydu. Sakızı da kendimize alıştırmaya çalışıyoruz. Çok bebeklikten mesela elimizde onu ilgilenemedik. Daha çok sadece bizi gördü ama yine de bizim için zor değil bu. Niye? Mesela uçtuğu yerden tüneyle beraber alıp indirebiliyorum. Şu an parmağıma direkt hani gelir çağırsam, belki böyle altına koysam gelir ama daha bana çok alışkın olmadığı için uçuyor etrafta, konuyor, tekrar alıyorum, tekrar elime geliyor, tekrar konuyor. Yani bu biraz sabır isteyen bir iş. Çok rahatlıkla yapabileceği, herkesin yapabileceği bir iş.
Tekrar söylüyorum. Sahiplenme amacı önemli. Sadece eşe atmak istiyorum, ben yavru almak istiyorum diyorsanız hiçbir önemi yok. O zaman da önemli olan şey şu. Erkek en az bir yaşında olmalı. Dişi de en az 10 aylık olmalı. En az bir ay etrafı tanımalılar. Eşleşme gözükürse, çiftleşme gözükürse yuvalık takılmalı. Bu kadar basit arkadaşlar. Amaç, önemli olan amaç. Ne amaçla forpus papağanı istiyoruz? Önemli olan bu. Yoksa bildiğimiz gibi zaten YouTube'da araştırdığınızda forpus diye çıkar. Çok oyuncu kuşlar, güzel hareketli kuşlar, ondan sonra insana çok yakın olan kuşlar, dediğim gibi. Ben herkesin alıp bakmasını tavsiye ederim. Bunu söyleyeyim size. Bu videom çok uzun olmasın. Özellikle bu soru çok geldiği için bu videoyu çektim. Amaç arkadaşlar. Bu kuş alma amacınız ne? Ona göre. Sahiplenme konusunda da ben hep söylüyorum. Pet shop. Yani hani alın tabii ki çok beğendiğiniz bir kuşsa ama üreticiden alsanız daha iyi olur kuşları. Neden? Çünkü emek. Pet Shop sadece satış yapıyor. Arada farklı şeyler olabiliyor. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Dinlemişsinizdir belki. Erkek diye dişi satılıyor. Çift diye iki tane erkek ya da iki tane dişi satılıyor. Ya bu tarz şeyler tabii ki bütün pet shoplar yapmıyor bunu. Ama çok karşılaşıldığı, bana mesaj geldiği için söylüyorum bunu. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım daha önce. Yaşayan insanların söylediği şeyleri söylüyorum. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Hepiniz sağlıklı kalın. Yine bekleriz. Yine seyirlere bekleriz sizi.